Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bizler insanız. İnsan beşerdir. Beşer de şaşar, yanılır, hatası olur, kusuru olur. Allah'a karşı isyanımız oluyor maalesef. Rabbimizin azametine rağmen, bizi yedirmesine, içirmesine rağmen, mülkün sahibi olmasına rağmen Allah'a karşı maalesef yamukluklarımız oluyor. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu o kadar merhametli ki, Peygamberimiz Aleyhisselam Rabbimizin merhametini bizlere şöyle beyan ediyor. Buyuruyor ki Allah Teala merhameti, acıma duygusunu yüz parçaya ayırdı. Bunlardan bir tanesini bütün mahlukata gönderdi, doksan dokuzunu kendi yanında tuttu. Düşünün, yeryüzündeki bütün varlıklarda, insanlarda, hayvanlarda var olan merhamet, Rabbimizdeki merhametin yüzde biri kadar. doksan dokuzu Rabbimizde. Onun için Allahu Teala Hazretleri kulunun kendisine tevbe etmesini, dönmesini, Ya Rabbi kaçak kulun geldi demesinden çok fazla mutlu oluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu efrahu bi tevbeti abdihi. Allah kulunun tevbesiyle o kadar sevinir ki, o kadar fazla sevinir ki. İnna Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mütetahhirin. Allah tevbe edenleri, devamlı tevbe edenleri, tevvab kelimesi mübalağa ismi faildir. Arapça bilenler bilirler. Yani devamlı tevbe eden, yaptığı her kusurdan sonra tevbe eden kişileri ve temizlenenleri çok sever. Siz baba olduğunuzu düşünün veya anne olduğunuzu düşünün. Çocuğunuz var. Hep haylazlık yapmış, hep yaramazlık yapmış. Bir gün gelmiş, anneciğim, babacığım, özür diliyorum. Bundan sonra seni dinleyeceğim. Sana yakışır bir evlat olacağım diye elinizi öpmüş, özür diliyor. Ne kadar memnun olursunuz. Ve sizdeki merhamet mahlukatın tamamına dağıtılmış bir merhametin artık kaç milyonda milyarda bir tanesi. Onun, yani bütün mahlukattaki merhametin doksan dokuzu Rabbimizin huzurunda. Rabbimiz bizim dönüşümüzden, kendisine yönelmemizden ne kadar fazla sevinir, siz artık kendiniz kıyas edin. Değerli kardeşlerim, bizler günah işleyen birileri olarak Rabbimiz Celle Celaluhu bize buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً. Muttakilerden bahsediyor. Takva sahibi olanlardan bahsediyor. Buyuruyor ki onlar bir yanlış yaptıkları zaman, bir hata, kusur yaptıkları zaman zekerullah, hemen Allah'ı hatırlarlar.
Derler ki Rabbimiz bizi yediriyor, içiriyor, kainatın sahibi, ona karşı bu hatayı ben nasıl yaptım? فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Hemen günahlarından dolayı tevbe istiğfar ederler. Ayet-i kerimenin devamında وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Bile bile ısrar etmezler. Yani insan hata işleyebilir, bu normaldir. Israr etmemek gerekir. Dolayısıyla her hatamızdan sonra, her kusurumuzdan sonra tevbe istiğfar ederek Allah'a yönelmemiz gerekiyor. Ya Rabbi ben geldim dememiz gerekiyor. Ama hocam ben tevbe istiğfar ediyorum. Kusurlarımın bağışlanması için Allah'a yalvarıyorum ama terk ediyorum. Evet, bir insan samimi bir şekilde tövbe ederse. Ne demek samimi bir şekilde tövbe etme? Bir, yaptığı hataya üzülecek, pişman olacak. İkincisi, bir daha yapmama kararı alacak. Üçüncüsü, bu hatadan dolayı üzülecek. Bunları yaşadı. Tövbe istiğfar etti. Biraz sonra şeytan geldi, bir çelme taktı. Tekrar tövbe istiğfar edecek. Tekrar tövbe istiğfar edecek. Devam edecek. Ya bu oyuncak mı diye şeytan size vesvese verebilir. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki kişi samimi bir şekilde tövbe istiğfar ederse, gerçekten yapmamak üzere karar alıp tövbe istiğfar ederse Allahü Teala onu ısrarcılardan saymaz. Ama şeytan öyle demez. Sen oyuncak mı oynuyorsun Allah'la der. Bırak, dümdüz yaşamaya devam et der. Biz şeytana rağmen uğraşacağız. Bazen kardeşlerimiz namaza başlıyorlar. Bir vakit kaçırıyorlar. Sonra onu kaza ediyorlar. Devam ediyorlar. Bir daha kaçırdıkları zaman şeytan diyor ki ya böyle de olmaz ki, tam kılmıyorsun bari bırak. Olmaz. Direneceğiz değerli kardeşlerim. Bir vakit kaçırdık. Bu ne demek? Biz düştük demek. Yatmayacağız çamurun içinde. Hemen kalkacağız. Estağfurullah diyeceğiz. Silkileceğiz. Mücadeleyle beraber devam edeceğiz. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Habibim, o nefislerine karşı aşırı giden kullarıma söyle. La taqnadu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden asla ümit kesmesinler. Ve rahmeti vesiat külle şey. Benim rahmetim her şeyden geniştir. Allah'ın rahmeti bizim hatalarımızdan da geniştir. Dolayısıyla biz ona yönelmenin derdinde olalım. Mübarek günler içerisindeyiz. Mübarek geceler içerisindeyiz. Yapacağımız en önemli ve tek şey Allah'a tam yönelmek. Ya Rabbi kaçak kulun geldi. Böyle böyle vukuatları yaptı ama bundan sonra yapmayacağım diye karar alıp Allah'a arz edersek, iki rekat namaz kılıp Ya Rabbi ben geldim dersek bütün günahlarımızı silmiş olacağız. Onun için bu mübarek günlerde, mübarek gecelerde, mübarek cuma gecelerinde her zaman her hatamızdan sonra samimi bir şekilde Allah'a yönelelim. Mevla bizi mutlaka affedecek, gerimizi sıfırlayacaktır. Allahu Teala Hazretleri şeytanın oyuncağı olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Yaptığımız her hatadan sonra Ya Rabbi özür dilerim diyebilme şuurunu hepimize nasip eylesin.